Evet, tavuk hazır. Sofra da neredeyse hazır. Geriye sadece hazırlanmam kaldı. Ama çok az vaktim var. Ben bu kadar kısa sürede hazırlanamam ki. Bugün de sevgililer günü. Ken'e en iyi şekilde görünmeliyim. Buldum. Cadı Defne'ye gideyim.
Bu benim böceğim, canım böceğim. Söyle bakalım seni neye dönüştüreyim?
Defne, Defne, yardımına ihtiyacım var.
Barbie, ne oldu?
<laughs> Söyle bakalım, bugün günlerden ne?
Bugün günlerden ne mi? Haftanın bir günü işte Barbie.
Mm-mm.
Mutlu Cadı Bayramı mı?
Hayır. Düşün bakalım.
Cadı kızını kurtarma günü mü?
Mm-mm. Düşün, düşün.
İlk cadı asası yapıldığı gün mü?
Hayır değil. Bugün sevgililer günü.
Of Barbie. Ne olmuş ki sevgililer günü ise?
Ne demek ne olmuş? Çok önemli bir gün. Akşam Ken gelmeden önce ona çok güzel gözükmeliyim. Beni dönüştürebilir misin?
Dönüştürmek mi? Neye dönüştüreceğim seni? Yoksa kurbağaya mı?
Ay tabii ki de değil.
Hayır. Bence kurbağalar çok güzel.
Of tatlım, sana güzel. Beni güzelleştir. Böyle çok güzel olayım.
Tamam yapalım. Önce bana sihirli kazan lazım.
Aa tabii tabii. Karışımlar yapacaksın değil mi? Anladım ben.
Abrakadabra pum. Evet, karışımlar yapacağız. Ama birlikte yapacağız. Şimdi gir çabuk sihirli kazanın içine Barbie.
Ne? Anlamadım. Sihirli kazanın içine mi gireceğim ben?
Evet, çabuk hadi gir içine.
Ay ama böyle de olmadı ki. Ay, canım acımaz değil mi?
Sen güzel olmak istemedin mi Barbie? Her güzelliğin bir bedeli vardır.
Eyvah.
Evet, bu toz da güzel kirpikler ve güzel saçlar için.
Aa, güzel güzel. Ondan çok çok dök o zaman.
Tamam. Bu toz güzel vücut ölçüleri için. Bunu da dökelim.
Ay niye benim vücut ölçülerim çirkin miydi? <laughs>
Sen geç böyle canım. Bu toz da kalıcı makyaj için.
Ay hiç çıkmayacak mı? Çok güzel.
Güzellik nazik olmaktır. Bundan da naziklik tanelerini dökeceğiz.
Ay ben kaba mıydım ki?
Bu da mükemmel kıyafet için.
Ay yok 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 istemez.
Ya otur işte. Sen güzel olmak istemedin mi?
Ay.
Şimdi dönüşüm başlasın. İşte oldu.
Ay gerçekten mi?
Tamam artık çık kazanından.
Tamam. Ay Ay, ne oldu bana? Boyum uzamış.
Mükemmel vücut ölçüleri için bunlar.
Yüzüm, saçım, kıyafetim, ayakkabılarım. Aa, sence gerçekten güzel oldun mu?
Bence çok güzel oldun.
<laughs> Harika.
Yalnız sana bir şey söylemem gerekiyor. Güneş ışığına çok duyarlısın. Ondan dolayı da güneşten uzak durmalısın.
Aa, tabii tabii, ben hep zaten en yüksek faktörlü kremleri kullanıyordum.
Yok, böyle bir şey değil. Artık güneş göremezsin.
Aa, ben çok anlamadım ama neyse. O zaman ben gideyim. Çok geç olmadan, Ken eve gelmeden. Hoşça kal, teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Barbie hayatım, sevgililer günün kutlu olsun. Ben geldim tatlım.
Hoş geldin hayatım.
Hı? Ha, ha! Bu ne be?
Ken, iyi misin? Ay, Ken, kendine gel. Ken.
Ay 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 ay, az önce tansiyonum düştü. Bir anda seni değişik bir şekilde gördüm. Ay ay!
Ken yeter ama abartıyorsun tatlım.
Çabuk söyle, çabuk. Barbie nerede? Sen kimsin?
Ken benim.
Sen değilsin. Sen kimsin? Çabuk söyle.
Ken açıklayabilirim. Sana sürpriz yapmak için Cadı Defne'ye gittim. Sonra da o beni böyle dönüştürdü. <laughs>
Yok yok, inanmam. Çabuk söyle. Benim en sevdiğim yemek ne?
Bamya.
Aa, gerçekten bildi. Barbie hayatım.
Sen beni böyle beğenmedin. <laughs> Keşke Cadı Defne'ye gitmeseydim. <laughs>
Ya tamam hayatım, tamam, üzme kendini. Ben seni seviyorum.
Gerçekten mi?
Hem de her halinle seviyorum. Barbie hadi kalk bakalım. Hem karnım aç, hadi gel yemek yiyelim beraber.
Tamam hayatım, tavuk yapmıştım.
Harika.
Bamya da var.
Süper.